Ne dersin, yarın ben de geleyim doktora? Ha?
Gel.
Ah, İnşallah bu kadını sever. Aa, yarın maaşını da çekeceksin.
Önce maaşı çekeriz, sonra gideriz doktora.
Tamam canım, öyle yaparız. Telefon değil mi? Ay hayırdır inşallah.
Alo. Alo. Alo, kimsiniz? Pişman olacaksın. Sildik artık seni, sildik. Öldün bittin bizim için. Bırakın beni ya, bırakın. Kapandı.
Kim arar bu saatte?
Necla olabilir.
Yine ay doğuyor, yine günler uzak.
Sahi o mudur?
Anne hadi yat.
Uzanır geceler ah hüzüne,
İyi geceler.
İyi geceler.
dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Ya da de ya la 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 la, ya la de ya la la, ya la de ya la la la, ya la de ya la la. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir